Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Güzellik merkezi açılışındayız.
Evet, evet.
Ee, hava soğuk. Bakın aynen.
Güzelliğinizi neye borçlusunuz? Sabahları çıkarken nasıl çıkıyorsunuz?
Ee, güneş kremimi her zaman kullanıyorum. Onun dışında genel e, su bazlı e, güneş kre- e, krem kullanıyorum. Onun dışında çok makyaj genelde günlük, yani cildimi kapamayı sevmiyorum ama e, özel günlerde e, makyaj yapıyorum ama mutlaka maskara genelde tercih ediyorum. Onun dışında genel cildimi hep temiz tutuyorum. Makyajım olursa direkt eve gelince çıkarıyorum. Onun dışında yaptığım pek fazla bir şey yok. Ayda bir de cilt bakımına geliyorum.
Çok makyaj kullanmıyorsunuz anladığımız kadarıyla, çok hafif bir doğallıktan mı?
<laughs> Evet, set dışında, evet doğallıktan yanayım ama tabii ki sette, e, yani set dışında kullanmamayı tercih ediyorum. Genelde cildimi rahatlatmayı e, tercih ediyorum.
Nasıl yeni projeler var mı öyle ekranlarda sizi görecek miyiz? Gerçi iki bin yirmi bir yılında bayağı bir yoğun geçti.
İnşallah. <laughs>
Sinema filmleri olsun, dijital platformlar olsun.
Evet, evet. E, bu sene Adanış Kutsal Kavga, Daha İyi Bir Yarın ve e, Aynasız Sinema filmlerimiz gelecek vizyona inşallah. Ee, onun dışında yazın dijitale e, bir iş çektik. E, Limit adına Tolgahan Sayışman'ın yapım, ilk yapımcılığının projesi diyeyim. E, orada e, çok farklı bir karakteri canlandırdım. Onun girmesini özellikle sabırsızlıkla bekliyorum. Onun dışında işte görüştüm şu anda. E, üç dört tane iş var.
Peki projelere nasıl hazırlanıyorsunuz? Çünkü hepsinin karakterleri ayrı ayrı. Hani bir tanesine e, kapalı bir insanı canlandırırken bir tanesinde gençlik dizisinde daha çılgın bir kişiyi canlandırıyorsunuz. Hani bu tercihler nasıl oluyor? Çalışıyor musunuz özel yoksa?
E, Elbette ya, ö- oyuncu koçlarımla çalışıyorum. Onun dışında e, zaten Londra'dayken ilk eğitim almaya başlamıştım. Onun dışında şu anda aldığım e, oyuncu koçlarım hem diksiyon olsun hem e, projeye yönelik hazırlanma süreci olsun e, özel birebir çalıştığım hoca, hocalar var. Üniversitem bitti. Şöyle e, şu anda en büyük isteğim zaten konservatuvar okumaktı. Yurt dışında e, çok iyi bir e, konservatuvara başvurdum. E, üç aşamalı bir sınavı var. İlk aşamayı geçtim şu anda. Bakalım iki aşam iki aşaması daha kaldı. Bir, bir süreç tabii ki bu. E, orada süreç daha böyle uzun ve yavaş işliyor ama e, hayırlısı pandemide nasıl olur. Onun dışında Türkiye'deki sınavları da şu an takip ediyorum. En büyük hayallerimden birisi konservatuvar.
Siz eğitim olarak Londra'da tabii ilkokulu şeyi bitirdiniz.
Bakalım.
E, üniversiteyi bitirdiniz. Şimdi ikinci bir üniversiteye yazılıyorsunuz o zaman.
Evet. Evet, evet. Ya e, ailem tabii ki e, business işletme okumamı istemişlerdi. Onların da e, Onlar da beraber çalışmamı istiyorlardı aslında ama ben sevdiğim işi yapmak istiyorum. O yüzden e, e, tabii ki özel ders fark ediyor ama yine de bir konservatuvar mezunu olmak hayalim, inşallah gerçekleştirebilirim.
Teşekkür ediyoruz.
Set dışında neler yapıyorsunuz? Kendinize zaman ayırabiliyor musunuz?
Ayırıyorum. E, spor, kitap okumak, e, bol bol film izliyorum. Onun dışında zaten diksiyon, yani artık artikülasyon eğitimlerine devam ediyorum. Ee, onun dışında pek değişik bir şey yok. <laughs> Arkadaşlarımla, ailemle vakit geçiriyorum.
Sizi, sizi hep şık görüyoruz, tarz görüyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Genelde kendiniz mi hazırlanıyorsunuz yoksa bir destek alıyor musunuz?
Hep kendim. <laughs> Yok, kendim hazırlanıyorum ama tabii ki menajerim olsun, sevdiğim arkadaşlarım, ailem olsun, danıştığım insanlar oluyor.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.